Selam millet, wenerra Motovlog'a hoş geldiniz. Şu anda yengeniz arkamda, ben yolda. Çok mutluyuz, keyifliyiz. Hava güzel ama değişik bir şekilde Haziran'ın ortasında, neredeyse ortasında olmamıza rağmen rüzgar soğuk esiyor. Yani bu haftada bir böyle yapıyor. Sebebini bilmiyorum. 6 gün tişörtle geziyoruz. Bir gün mont giymeden çıkamıyoruz. Motorla gideceksek sağa sola. İlginç. Gerçekten çok ilginç bir durum. Ama şunlara bir yaklaşayım mı? Yok, bir sıkıntısı yok herhalde. Aynen. Gerçekten çok ilginç bir durum. Abi sen o motorla yolda nasıl gidiyorsun ya? Çok tehlikeli ya. Yani buranın şoförü de biraz agresif. Yani sıkıştıranlar var, makas atanlar var. Yani çok tehlikeli. Özellikle bu tarz yol ayrımlarında sağdan sola nasıl geçiyor acaba? Çok sıkıntı. Umarım en kısa zamanda en güzel motorlardan birini nasip eyler de tehlikeden kurtulur. Çünkü tamam iyi güzel elektrikli yavaş gidiyor. Benzini yok, derdi yok, sıkıntısı yok da abi yani tehlikeli ya. Çok yavaş olunca da tehlikeli yani. Mesela çocuklarına şey diyenler var. Biz sana bir 50'lik alalım. Onunla öğren, sonra 125'lik alırız. Abi daha tehlikeli. Yani okulu yürüme mesafesinde değilse, şehir içindeyse, mesela örnek veriyorum Silivri tarafında bir yerde oturuyorsun. Çocuğun öyle çok çıkıp gidebileceği bir yer yoktur. Silivri'nin içinde dolaşıyordur. O zaman 50'lik olur. Ki orada bile bazen ana yol bağlantılarından sağa sola girip çıkıyorsun yani. Ama yine de bir nebze olur 50'lik orada. Ama bu tarz yerlerde oturuyorsa 50'likle çocuk nasıl sağa sola gidip gelsin yani. Daha tehlikeli yavaş olması. Çünkü motorun hızlı gitmesi lazım. Otomobillerden veya akan trafikten %10 daha hızlı gidersek daha güvendeyiz yani. Sabit gitmememiz lazım. Yavaş gitmememiz lazım. Bazı durumlarda gaz açıp kurtuluyorsunuz yani frene basarak değil. Kontrayla kurtuluyorsunuz, gaz açıp kurtuluyorsunuz, makas atarak kurtuluyorsunuz. Zorunlu makastan bahsediyorum, zevki makastan değil. Yani dolayısıyla 50'lik sıkıntı. En kötü yine scooter alacaksınız. Gidin PCX alın, ha bundan alın. 125'lik bir scooter alın yani. Ya da 110'luk alın kurye motorlarından. Ki en azından bu tarz yollarda otoban olmasa bile, ana yol burası. Otoban olarak geçiyor mu bilmiyorum. Otoban olmasa bile en azından trafiğe göre yavaş kalmasın. Biri makas atar, bir şey yapar yani, alır altına Allah korusun. Çok sıkıntılı yani yavaş motor kullanmak. En kötü benim motorum gibi bir 125'lik, 150'lik, 200'lük bir motor alırsanız, scooter açısından söylüyorum, çok daha rahat eder. Ki bize bile bazen yetmiyor bunun hızı. Mesela paralı yola giriyorum sürekli. Videolardan falan görmüşsünüzdür belki. Sürekli bu Başakşehir tarafındaki paralı yolu çok kullanıyorum ben. Orada bile bazen motor hafif diye ve iki kişiyken 90'ı geçmiyor diye, özellikle yokuşlarda falan 85 civarında tıkanıyor. Sıkıntı yaşadığımız durumlar oluyor. Dolayısıyla motorun güçlü olması lazım. Kaçabilmesi lazım. Gazı açtım mı uzayabilmesi lazım yani. O yüzden bence minimum, bence 125'likler zaten komple kaldırılmalı.
Minimum 200-250 cc motorlar piyasada olmalı da gerçekten bu tarz yerlerde kullanacaksanız. Ama ülkenin şartları malum, ekonomi malum. Dolayısıyla insanlar 125'lik motorları yani başım gözüm üstüne diyorlar. 125'lik motorları bile çok iyi zannediyorlar. Aslında yurt dışında insanların sadece kuryelik yaparken kullandığı, onun haricinde yüzüne bakmadığı motorları biz burada tapıyoruz yani. Çok kötü bir durum aslında. Dolayısıyla insanlar da nispeten daha güvensiz motosikletler alıyorlar. 125'lik, 150'lik, 200'lük daha güvensiz, freni daha kötü, ne bileyim dayanıklılığı daha az, altında alev alabilecek, dağılabilecek motorlar alıyorlar. Bunlara ben de dahilim ve iyi sanıyoruz. Aslında iyi değil. Yani burada bizim satın aldığımız markaların birçoğu Avrupa pazarında iş yapamayacak markalar ya da Amerika'da satamayacak markalar kalite bakımından. Dolayısıyla biz biniyoruz ama. Çünkü binmek zorundayız. Çünkü paramız yok. Çünkü ekonomi kötü. Paramız buna yetiyor. Ancak bunu alabiliyoruz. Zaten geçim derdi sıkıntı. Kredi kartları sıkıntı. Kirası, faturası, mutfak gideri, çocukların okul masrafı bilmem ne. Hepsi sıkıntı. Üstüne bir de motor almaya çalışıp onun borcuna girince maksimum işte bu tarz motorlar alabiliyorsunuz. Bu tarz derken kendi motorumdan bahsetmiyorum. Alabileceğiniz motor profili az çok belli oluyor. Düşüyor yani kalite. Dolayısıyla biz çok iyi motor zannediyoruz diğerlerini. Aslında onlar da çok iyi motor değiller. Kaliteli, sorunsuz olabilirler ama iyi değiller. Hızlı değiller mesela. Şehir içerisinde 5-10 kilometre, 15 kilometre yola gidip gelmek için kullanılacak motorlar aslında birçoğu. Bu motor dahil. Ancak onun bir üst modeline veya 250'liğini alamadığımız için çoğumuz 25-30 kilometre yolları bu motorlarla gidiyoruz ve diyoruz ki ya uzun yola gidiyor. Abi uzun yola gider zaten ama konforlu gitmez. Ama rahat gitmez. Ama güvenli gitmez. Yani şehirler arası yola çıktığın zaman millet 200-220 gidecek boş yolda. Sen 90'la 100'le gideceksin. Hadi en baba 110'la gideceksin. Zangır zangır motor altında titreyecek. Çünkü canı o kadar. Ondan sonra uzun yola gittim diyeceksin. Abi tamam gittin de ölmediğine şükret yani. Otobüsler bile 120 ile gidiyor yani o yolda. Senin 90-110 arası yaptığın yol aslında çok güvensiz bir yolculuk oluyor. Ama işte sağlam gittim geldim yaptım ettim. Yani ondan dolayı uzun lafın kısası en azından 125'lik bir motor alın. Şehir içerisinde kullanacaksa, şehir dışına da gidip gelecekse 250'lik falan alın yani çocuğunuza veya kendinize. O 50 cc'likler falan sadece çarşıya pazara gitmelik. Örnek veriyorum, market evinize uzaktır, daha yazlık bir bölgede yaşıyorsunuzdur veya köy gibi bir yerde yaşıyorsunuzdur. Alın 50'liğinizi, bakın keyfinize. Ama bu tarz yollara gideceksiniz. Ortalama 30-40 kilometre yol yapıyorsanız günde, ki ben şu anda hemen hemen yapıyorum diyebilirim. Alabiliyorsanız minimum 250, alamıyorsanız da minimum bir 125'lik bir motosiklet almanızı öneriyorum mutlaka. Ki 125'liğin de gerçekten frenleri kaliteli olan, motor ömrünün uzun olduğu, Zırt pırt yolda bırakmayacak bir marka, bir model alırsanız sizin için daha mantıklı olur. Arada bir uzun yolda yaparsınız ama dediğim gibi son hızı düşük olduğu için 125 motorları çok da güvenli olmaz. Şimdi son hız derken 130'a 140'a çıkan 125'likler de var. Mesela benim CBR'ım 140'a kadar yokuş aşağı son hızda gidiyordu 6. vites sonunda. Ama altında böyle sanki zangır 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 deprem oluyor gibi gidiyordun yani. Baktığım zaman 130'a 140'a çıkan bir motor ama son hızı, canı o. Güvenli değil. Yani ondan dolayı 7/24 o hızda da gidemezsin. Motor patlar zaten altınızda. Ondan dolayı alabiliyorsunuz nispeten 250, 130-140'a çıktığı zaman kendini yırtmadan rahat rahat gidebilecek konforlu bir motor alabiliyorsanız ne mutlu. Alamıyorsanız da hangi motoru alırsanız alın en güzel mal kapıdaki mal. Tam olarak istediğinizi alamasanız da 125'lik de alabilirsiniz, 50'lik de alabilirsiniz. En güzel mal her zaman kapıdaki maldır. Çünkü size ait olsun, ele güne muhtaç etmesin, trafikten vesaire kurtarsın. Tamam işte bitti yani. Yalvar yakar milletten motor almayın. Yalvar yakar milletten araba almayın. En kötü araba da olsa, en kötü motor da olsa sizin kapınızdaysa, size aitse, ruhsatta sizin adınızı yazıyorsa en iyisi odur arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın yani. Bu benim düşüncem tabii. Şey de diyebilirsiniz. Ya 50'lik iğrenç bir motorum olduktan sonra motorum olsa ne olmasa ne. Öyle de diyebilirsiniz. Eyvallah, başım gözüm üstüne ama yine de çok kötü de olsa, 50'lik de olsa ayağınızı yerden kesiyor mu? İhtiyaçlarınızı görüyor mu? Ona bakmak lazım. Görüyorsa dediğim gibi en kıymetli mal odur. Herkes 600'lük, herkes 1000'lik, herkes 250'lik, 125'lik motora binecek diye bir şey yok. Öyle bir zorunluluk da yok. 250'ye paran yetiyorsa 250, 500'e yetiyorsa 500, 50'ye yetiyorsa 50. Hayat böyle yani. Hayatın gerçekleri bu. Ben her zaman onu savunurum yani. İyi ve kötülük kime göre iyi, kime göre kötü diye bir şey var yani. Göreceli kavramlar. Bana göre benim motorum iyi bir motor. Tatlı bir motor. Kimi gören güzel bir motor. Ama mesela dayanıklılık konusunda veya fren konusunda o kadar iyi olduğunu söyleyemem. Ama iyi bir motor yani. Bak ta nereden geldik, nereye kadar geldik. Bağcılar'a geldik yani. Ta Arnavutköy'de. Ayağımı yerden kesti mi kesti. Ele güne muhtaç etti mi etmedi. Tamam bitti. Trafikten de kurtardı. Özgür özgür seyahat etmemi de sağladı. Tamam bitti. Benim için şu anda en kıymetli mal bu mal. Binlik motor olsa ne olur benim olmadıktan sonra yani. Bak mesela maksimum 150 cc falandır o motor. Hadi 200 olsun. Ki yoktur, 125'lik falandır. Bak adam takmış kaskını, giymiş korumalığını. Basıp gidiyor işine gücüne. Ben o adama gidip 250'lik motorun yoksa bu altındaki motor çöp mü diyeceğim? Hayır. Bak mis gibi gidiyor. Dolayısıyla motorlara karşı ön yargınız olmasın. Hangisini alabiliyorsanız onu alın abi. Ama nispeten 125'lik, 250'lik şu sağımdan geçen motor misal. Bundan çok daha güvenli, çok daha konforlu, çok daha hızlı bir motor. Mesela bu da.
Aynı şekilde. Ben yine bir konu açtım. Yine bir konu üzerinde uzun uzun konuştum. Ta nerede açtım konuyu? Ta tekstil kente geldik. Arnavutköy'den aynı konuyu konuşuyorum. Aslında bu kadar uzun bir konu da değildi. Büyük ihtimalle video şu an yarım saat falan olmuş olabilir. Ben kırpa kırpa 11-12 dakikaya düşürmüşümdür. Çünkü bayağı bir kısmını zaten kesip atıyorum videolarda. Canınız sıkılmasın diye. Yine o tarz bir şey yapmışımdır büyük ihtimalle. <laughs> Yine konuştuk, bayağı bir konu konuştuk yani. Aynı konuyu aslında uzun bir süre konuştuk. Bu video o zaman bu kadarlık olsun. Şimdiden atacağınız beğeniler, yorumlar ve abone olacağınız için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadardı. Bay bay. Bum.